Evet arkadaşlar, 3 günlük ikinci kafes videoma hoş geldiniz. Bir önceki 2 günlüktü, bu 3 günlük. Neden 3 günlük? Bu hafta bazı günler uyudum. Çok uykum geldi. Aslında yorulduğum için, çünkü böyle hayvan gibi bir çanta taşıyorum. Yani öyle. Bakalım, bu hafta ağırlıklı olarak matematik çalıştım. O yüzden bazı konular sekteye uğradı. Neyse, halledeceğiz. Size iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Selamlar. Vloguma kaldığım yerde devam etme kararı aldım. Çünkü son çektiğim zamandan şu zamana kadar o aralıkta kilo aldım mesela. Bayağı zaman geçti ama neden devam etmeyeyim? Edeceğim. Durum raporlaması yapalım. Ha, buradaymış. Şimdi matematikte biten konular: temel kavramlar, sayı basamaklı, rasyonel sayılar, ondalıklı sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar, bölme bölünebilme, denklem çözme. Bu hafta EBOB, EKOK'la çarpanları ayırmayı bitireceğim. Yani sıralama çok yanlış ilerledi ama neden yanlış ilerledi? AYT'ye geç başladım. Aslında erken başladım ama fonksiyonlar oturmadığı için AYT'ye tekrar başlamak zorunda kaldım. Yoksa şu anda muhtemelen eşitsizlikleri bitirmiş olmam gerekiyordu. Ama fonksiyonlar oturmadı. Polinom oturdu, fonksiyon oturmadı mesela. Çok saçma bir durum. O yüzden fonksiyonlara tekrardan başladık, hem de 1-2 olarak. Neyse, fonksiyonları yapamamamın asıl sebebinin üslü sayı bilgimin tam olmamasıymış. Pardon, köklü bilgilerin tam olmamasıymış. Köklü yapabilmek için üslü bilmem gerekiyordu. O da yarım. Sonra üslü öğrendim bir günde. Ertesi gün köklü öğrendim. Sonra köklü ifade sorularını yapabilmek adına ondalıklı öğrenme durumunda kaldım. Onu da yaptım. Köklü ile ondalıklıyı bir günde bitirdim. Konuşamıyorum. Fonksiyonlara devam edebiliyoruz. Şimdi yeni bir problemimiz var. Bilin bakalım ne? Problemleri yapamıyoruz. TYT Matematik'te netlerimin artmamasındaki en büyük etken problemler yapamamamdı. O yüzden hızlı bir şekilde problem kampına başladık 10 günlük. Ben bunu 6-7 günde bitiririm. 7'yi geçmez. 6'yı da geçmez ama 7 bonus olsun dedik. <sighs> Öyle. Geometride bayağı ilerledik. Yani çok saçma bir şekilde ilerliyorum. Çok karmaşık ilerliyorum ama iyi oluyor. Oradan buradan soru yapabiliyorum en azından. 8 netten, 8,5 netten 40-50 bandına 3 ayda ulaştık. Bir başarı ama benim için değil. Çünkü ben geçen sene daha fazla net yapıyordum matematiksiz. Matematik dahil olduğu halde 50 net yapıyoruz şu anda. Hoş değil benim açımdan. Daha iyisini yapabilirdim. Niye yapmıyorum? Gerizekalıyım. Mal mal gezdim dolaştım. Yapmayın.
Böyle vlog çekme kararı almamın sebebi de ilerlememi kaydetmek adına. Aslında Koç da yapıyor bunu ama ben ekstra böyle bir şey yapmak istedim. Neyse, edebiyatta divan edebiyatındayız. Divan edebiyatı bitti. Tekrara döndük. Sonra divan edebiyatını da tekrardan yaptıktan sonra kalan dönemleri işleyeceğiz. <laughs> Tarihte inkılaptayız şu anda. Güzel ilerliyoruz. Coğrafyada sıfırız. Coğrafyada sıfırız. TYT'de hadi iklim, nem falan bunlar okey ama ilerlemedik. AYT'de hiç yok. Fende de nerede kalmıştım? Fizikte, harekette ya da kuvvet. Kuvvetten sonra ne geliyordu ya? Isı, ısıl denge. Elektromanyetizma. Elektromanyetizmaya kadar geldik. Devamı yok. Biyolojide hiç ilerlemedik neredeyse. İşte neredeyim biyolojide ya? Oğlum. Hatırlamaya çalışıyorum. Bakın. Bu arada 3, 4, 5'ten nefret ediyorum. Bu kadar 3, 4, 5. Bu kendisinin canlı çeşitliliği sınıflandırılması, canlı alemi ve virüsler varmış. Oraya kadar gelmişiz. O dahil değil. Kimyada kimyasal türler arası ilişkiler, maddenin halleri, doğa ve kimya bitti. Sıkıntımız yok. Sonrası gelir bir şekilde. Fullleyecek değiliz ama neden fulllemeyelim? Fulllemeyeceğim zaten. Ama olsun. Sonra düşünüyorum başka. TYT Türkçe'yi 30'a sabitledik. Çok şükür. 30 sabit yani. Kaydırma yapmadığımda daha yüksek çıkıyor ama öyle yani. Şimdi kalemimin şarjı bittiği için biraz bir moladayım. Biraz uzattım. Keserim zaten çoğu kısmı. Ama kısacası böyle ilerliyoruz, yapıyoruz, başaracağız. Hedef ilk 30 binde. İlk 30 bine göre çalışıyoruz. Gözlerimin altları mosmor oldu. Uykusuzluktan değil, ekrana bakmaktan, kaleme bakmaktan, gözlüğümü takmamaktan. Çünkü gözlüğümün camını silmeye üşeniyorum. Ve evcimen oldum. Ben evden çıkmıyorum. Ya ben nasıl? Bir dershaneye gidiyorum bazen. Dershane... Bu hafta hiç gitmedim. Bu hafta hiç gitmedim. Cuma günü gün var diye gideceğim. O kadar hiç gitmedim. Cuma günü de gidecektim aslında ama ehliyet dersim var. Bu hafta sonu ehliyetimi alıyorum arkadaşlar. Sınavdan geçeceğimi düşünüyorum çünkü. Böyle. Hoşçakalın. Favorimdir arkadaşlar. Bile ufak bir ara. Neden? Çünkü ehliyet dersindeyiz bugün. Öyle. Duşa giriyorum. Salak kedi. Duştan sonra ders çalışmaya devam edeceğim ama ders çalışmam uzun süreceğini tahmin ettiğimden dolayı gece vakti duş almam zor olur diye şimdi giriyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, oğlan çocuğu halimle şaka. Gerçek. Makarna yapacağım çünkü açım. Ve makarna yapacağım. Bu kadar. <laughs> Mola. Mola. Bir saatlik mola çünkü 5 saat boyunca hiç mola vermedim. Devam.
Ya yanlış yapamıyorum. Ne zaman yanlış yapıyorum?